Herkese merhaba arkadaşlar. Haller, keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Galatasaray'ımız Rangers deplasmanında İskoçya'ya gidiyoruz. Çeyrek final mücadelesindeyiz. Hedef tabii ki de 3 puan. İşte sağ tarafta da Muhammed'i gördük. Çok zevkli bir karşılaşma olacak. 4-4'ün rövanşında 4-4'lük bir maç yapacağımızı umuyorum. Hadi bakalım neler yapıyoruz. Kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın bu arada. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hadi maçımıza geçelim. Evet, İskoçya'da yağmurlu bir akşam. Taraftarımız az sayıda Galatasaray taraftarı köşede yerini almış. Hedef tabii ki de tur atlamak. Hedef yarı final. Yarı finalden sonra da final. Çok güzel sıyrıldı Kerem. Taylan. Çok güzel Muhammed. Muhammed. Çaprazda. Of be. Güzel. Sasha. Çok güzel. Sasha. Sasha boy. Hadi lan. Fransız. Genç Fransız. Barasic. Yani topu verecektin. Vereydin. Morutan. Çok da güzel sıyrıldı. Morutan. Gavi. Gavi. Çikildao. Çikildao. Başladı Restalle Yıldız. İşte selamını veriyor. Türkiye'ye selam olsun diyor Çikildao. Çok güzel bir orta Gavi'den. İşte bomboş. Aslında müdahale yapamamış. Alexander Çikildao. Şu ana kadar Mustafa Muhammed'le istatistiği paylaşıyor diyebiliriz. Gol yükü ve asist yükünü o çekiyor. Daha çok gol yükü diyebiliriz. Sasha. Sasha çok da güzel sıyrıldı. Gavi çok klas. Yaktı burayı Gavi. Gavi kalp yolluyor. Lan dedim girer mi? Vallahi 10 numara vurdu. Gavi İskoçya'da 2-0. İskoç taraftarı üzgün. İşte burada Sasha. Çok güzel kesmiş. Kaleci Akvedo'nun yapacağı hiçbir şey yok. Toplam farkı 2'ye çıkardık. Deplasman golü kuralı yok. Hatırlatalım tekrardan.
Lan. Harika lan Taylan. Ne alaka ya? Çok iyi. Evet, ilk yarıya 2-0 öndeyiz. Evet, ilk yarıya 2-0 üstünlüğümüz var. Yalnız unutmamak lazım. Celtic'e 3-0'dan 4-4'lük bir skor verdik. Yani o çok kötü bir takım değil. Celtic dediğime bakmayın. Glasgow Celtic diye geçer aslen. Onun için. Tabii ki de onlar Glasgow Rangers. Evet dedim ya.
Elimize verdiler, elimize verdiler,
Yani ağzından aldılar geldiler hatta. Ha? Çakma Ronaldo yine attı. Çakma Ronaldo.
elimize verdiler.
İki maçta da aynı sevinci yaptı. Evet. Yine tahmin ettiğimiz gibi Celtic ikinci yarı baskılı başladı. Çok güzel. Muhammed. Çok güzel. Hadi oğlum Kerem. Taylan. Of. Akbedo. Muhammed. Muhammed. Harika orta, harika gol. Cevap gecikmedi bizden. Muhammed nereye gidiyor? Buradayım diyor. Formasını gösteriyor kral. Gerçekten etkili bir vuruş yaptı. Burada zaten kaleci de 5 kuruş etmez derler yani. Aynen öyle. Hadi çocuklar. Taylan. Süratle gidiyor Taylan. Çekildao. Van Aanholt. Van Aanholt. Gavi. Çok güzel. Sasha. Tam bir Barcelona tarzı. Tam bir Barcelona tarzı. Tiki taka ile attık. Hakiki bir tiki taka golü diyebiliriz. 4-1 öndeyiz. İskoçlar beklemiyordu bu skoru. Çok güzel. Çok temiz. Hatırlayalım. Dani Alves'in de bu çekler çıkışları vardı. Sacha Boey de onu aratmadı bugün. Barcelona'nın en iyi sağ beklerinden biriydi Gavi. Aman ne Gavi'si ya, Dani Alves. Gavi. Üstün yetenek. Çok güzel. Kerem. Bende biraz şey oldu. Hata oldu. Kerem'in hiçbir suçu yok.
Trevnier. Bayağı da gücü düşmüş lan adamın. Sakala. Lan topa. Abo. Lan. Oo. Güzel. Strakosha. Ay. Bize yediriyordu. Oy. Güzel. Morutan. Lan Morutan nereye veriyor? Emre. Aman. Ne yapıyorsun lan? Lan lan lan. Aman ha. Yapma lan. Yannis Hagi. Bu gücü bitmiş adamın lan. Koşsam mı koşmadan mı? Evet. Yarı finaldeyiz. O kupa buraya gelecek diyoruz. Güzel bir maçtı bizim adımıza. Güle güle Glasgow. İşte hocamız. Evet. Şeyi geçtik. Glasgow'u. PSV ile eşleştik. Leverkusen, Tottenham. Yani ben anlamadım ama tam bir şeye döndü diyebiliriz grup. Yani daha doğrusu. Yarı final tamam, güçsüz takım yok eyvallah da bu bildiğin Şampiyonlar Ligi ayarına döndü diyebiliriz. Neyse. Ligimize dönelim. 4 puanlık bir farkımız var. Bu maçı da alırsak daha da açabiliriz. Hedef Yeni Malatya'yı yenip yavaş yavaş şampiyonluk yoluna da puanlar alıp şampiyon olmak. Hadi çocuklar, hadi aslanlar. Evet. Yeni Malatya'yı konuk ediyoruz. Hedef tabii ki de 3 puan. Avrupa dönüşü bol rotasyonlu bir kadromuz var. Umarım 3 puanı alabiliriz. Gerçekten zorlanıyoruz Avrupa dönüşünde. Ömer, Asunçao, Emre. Çok güzel. Kerem. Bir Kerem'le Morutan var. Feghouli. Sofyan. Hadi lan. Çok güzel. Emre. Feghouli. Diagne. Diagne. Hadi lan. Çok güzel. Morutan. Hadi lan. Yedlin. Feghouli. Çok güzel pas. Kerem. Vur lan. Diagne. Lan arkadaş ne kadar rahat döndün. Niye öyle bir vuruş yaptın? Diagne.
Diagne. Morutan. Morutan. Yapma be. Wow. Yavaş. Çok güzel. Aman ha. Yok ya. Fotoğraf çektirir anca. Evet, ilk yarı 0-0 eşitlik var. Nef Stadyumunda gerçekten kıran kırana geçiyor diyebiliriz. Diagne aferin. Allah Allah. Ulan kamera yetişemedi hızınıza, helal olsun. Diagne. Evet, ver abi kırmızıyı. Ha, gönder adamı. Asunçao, Çikildao. Diagne. Büyük hata. Çikildao, Adilon. Çikildao. Ya yok öyle bir pas. Yok, var offside. Yok. Bak öyle bak. Taylan. Diagne dikine dikine gidiyor. Diagne kendi gidiyor. Ha, gol mü lan? Vallahi verdi. Aferin lan Çikildao için. Ver selamını. Askerlerimize gelsin diyor Emre Kılınç. Sonunda attık. Lan offside ya var ya. Oh be. Böyle Çikildao'nun dur ben kafa Çikildao'da kaldı.
Galatasaray'ın golü ve 54 numara Emre Kılınç.
Umarım Çikildao uzun süreli sakat değildir. Diagne. Diagne. Bitik bir şekilde. Asunçao. Asunçao. Hadi be. Hadi oğlum. Gavi. Ömer Bayram. Uf. O da kaleci nasıl kurtardı onu anlamadım hala. Hadi.
İndirme. Ya yine mi 90 artı? Allahu belanızı versin ya. Lan. Yıkılmayacak gibi değil.
Yeni Malatyaspor'un golü 30 numara Benjamin Tete.
Yıkılmayacak gibi değil. Çikildao'nun çapraz bağları koptu. Yani bir arkadaş da diyordu abi işte transfer yap falan filan. Yani ben nasıl yapayım düşünün artık. Şöyle bir bakalım. Ne olduğunu da anlatayım da anlasınlar diye yani. <clears throat> Canım da sıkıldı, bayağı bir sıkıldı. Şöyle nerede o çocuk? Bak Berkan'ın eksi 2 yedi yani gücü gelişmedi. Emre Kılınç eksi 1 yedi. Yani tamam idare eder ama yani kimlere yapacak bu? Feghouli zaten yaşlandığı için gücü düşüyor. Kerem Aktürkoğlu, Sekidika falan gelecek işte. Yani bilmiyorum nasıl olacaksa. Bayağı bir canım sıkıldı. Yapacak bir şey yok. Evet, İzmir temsilcisi Altay'a karşı bir mücadele vereceğiz. Maalesef canım çok sıkıldı.
Takımları sahaya alıyoruz.
Çikildao tam 7 ay boyunca yok. Umarım yani ne yapacağız bilmiyorum. Belki en azından hani Cikildao sakatlandı. Berkan iyileşti. Yani iki tarafta da bir bu arada Mustafa Muhammed. Hadi be. Yok mu offside? Bu hakemlerin de var ya, anlamıyorum bazen. Altyapıda bir tane oyuncumuz var. Yani o da 15 yaşında olduğu için yeni bir Çikildao olur muydu bilmiyorum ama forvet arası. Muhammed. Yapma be. Kerem. Kerem Aktürkoğlu patlattı direğe be. Taylan. Güzel de sıyrıldı Taylan. Emre. Emre Kılınç. Neyi bekliyorsam vur gitsin. Kerem. Saşa. Çok güzel be. Çok güzel be. Kerem Aktürkoğlu. İzmir'de 1-0 üstünlüğümüz var. Çikildao olmasa da Kerem, Morutan bir şekilde gol atacağız.
Çok güzel. İşte burada bir topuk pası ve harika bir gol. Evet, İzmir'de Galatasaray taraftarı takımını desteklemeyi hiçbir zaman bırakmıyor. Emre. Gavi. Emre. Çok güzel. <laughs> Oyun bir an hızlandı. Mustafa Muhammed'in attığı golle 2-0 yapıyoruz. Gerçekten oyun orada niye hızlandı onu da anlamadım ama Allah'tan hıza yetiştim. Evet, 2-0 öndeyiz. Çikildağ olayını hala atlatamadım bu arada. İkinci yarıya biz başladık. Taylan. Oo, aman aman. Bak Erhan. Erhan biz kardeşiz Erhan. Vallahi adam da iyi vurdu ha. Yapma lan. Gavi. Yok lan lan yok bomboş lan lan.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Lan Erhan kardeşlik lan biz. Hay ay. Kardeşlik diyen bize gelip gol atıyor. Evet, Berkan 7 ay sonra maç kadrosunda. Hadi. Uf. Kaçırma adamı. Erhan Çelenk hadi. Adam bomboş ya. Gündüz maçını sevmiyorum arkadaş. Rakip görükmüyor. Hadi oğlum.
Elimize verdiler, elimize
Aferin. Aferin çocuklar. Aferin oğlum. Hep böyle oynayın, tamam mı aslanlarım? Hadi oğlum Muhammed. Asım Çao. Çok güzel. Morutan. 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 Taktı fişi, bitirdi işi. Çok soğukkanlı vurdu. Rumen Yıldız. Kala kala bir Rumen kaldı zaten. İşte burada çok temiz vurmuş. Hadi oğlum.
Taylan. Berkan. Bir hoş geldin der mi dedim ama. Hadi oğlum. <laughs> Ya arkadaş, Allah'ım bana sabır ya. Lan biz nasıl bir takımık arkadaş, ben anlamıyorum ya. Her seferinde aynı şey, her seferinde aynı terhane. Şuna bak. Lan ilk yarı belki hayatımızın maçını oynadık. Hadi. Berkan. Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Her zaman biz mi yıkılacağız lan? 90 artıda. Biraz da siz yıkılın. İşte Mustafa Muhammed. 4-3. Harika oynadık diyebiliriz. Ama zaman zaman düşmelerin bedelinde maalesef az kalsın berabere kalarak ödeyecektik. İşte Mustafa Muhammed fake'ini attı. Şutunu da çekti. Evet, kazanıyor Galatasaray. 3 puan Galatasaray'ın. Evet arkadaşlar, <clears throat> kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Dediğim gibi Çikildağ'dan dolayı bayağı bir moralsiz çektim diğer Altay maçını. Biraz da ondan oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.